Merhaba, Amerika gündemi ile Türkiye ekonomi özeti 12 Kasım 2025. Washington'da kepenk krizi dağılırken Senato açılış faturasını geçti, Temsilciler Çarşamba oylayacak. Demokratlar Schumer'a hala huysuz, Yüksek Mahkeme SNAP tam ödemelerini şimdilik bloke etmeyi uzattı, uçuş kısıtları kuleye dönüşle gevşeyecek ama hava yolları hemen düzelmez diyor, risk primi iner, lojistik sakal bırakır. Bu arada endeksler coştu, endüstriyeller 550 puanla rekor yazdı, kapanma gölgesi kalkınca küresel risk iştahı yağ gibi akıyor. Trump cephesinde 2000 dolarlık gümrük temettüsü ve 50 yıllık mortgage söylemi, fiyatlara vergi koyup konuta vade basmak demek. Enflasyon ve varlık şişkinliği dosyası yine raftan indi. Cumhuriyetçiler sağlık kredi tartışmasında da Trump'a bakıyor, tüketici ve teknoloji cepheleri canlı, Apple'ın 230 dolarlık örgü askısı tartışılıyor, Google iPhone'a yazarak düzenle getiriyor, Sony 240 Hz ekranla oyuncuya göz kırpıyor. FDA'nın menopoz tedavisi uyarılarını kaldırması sağlık hisselerine doping. Jeopolitik ve iklim başlıkları, Tayvan fırtına tahliyesi, Dominik'te geniş elektrik kesintisi, Çin'de köprü çöküşü, altyapı kırılganlığını hatırlatıyor. Enerji ve metallerde sigorta primi kokusu var. Türkiye'ye tercümesi, kapanma riskinin çözülmesi, Borsa İstanbul'a rüzgar, bankalara hacim, ihracatçıya hikaye. Dolar TL'de baskı hafiflerse hazine ihraçlarının psikolojisi rahatlar. Fakat tarifeler dillendikçe ithalat maliyeti ve enflasyon siniri kaşınır. Altın, risk onda soluklansa da jeopolitik ve iklim akışı eldeki bileziği düşürtmüyor. Havacılık normale döndükçe turizm ve kargo toparlar, jet yakıtı faturası ona göre şekillenir. Tahvilde küresel tansiyonun sönmesi, TL uzun vadelere moral yazar. Kaynak: AP News, Reuters, Washington Post, Politico, Al Jazeera, The New York Times, NPR, Engadget, The Verge. Riskler, tarifeci söylem, havacılık aksaklıklarının uzaması, sosyal harcama belirsizliği, iklim altyapı şokları. Fırsatlar, kapanmanın bitmesiyle artan risk iştahı.